Hoş geldiniz. Fenerbahçe kariyerimizin yeni bölümündeyiz ve bugün Başakşehir'le oynayacağımız maçla bu bölüme başlıyoruz. 3 tane kart cezalımız var. Semedo, Oosterwolde ve Fred. Skriniar, Çağlar stoper hattımız var. Alvarez, İsmail orta saha ön libero'da, oyun kurucu İsmail mi yapsak? Yok. Alvarez de bunu yapabilecek mi? Yani biraz biraz yapar. İrfan geri döndü, affedildi. İrfan'la başlıyoruz. Yine forvet arkasında Slavia Prag maçında çok iyi oynamıştı. Her ne kadar istediğimiz sonuçla sahadan ayrılmasak da uzatma dakikalarında yediğimiz saçma golle, Fred'in gereksiz bir top kaptırmasıyla yediğimiz golle sahadan beraberlikle ayrılmıştık. Evimizde oynadığımız maçlarda reaksiyonu gösterelim. Başakşehir de tehlikeli takım. Shomurodov falan sıkıntı çıkartabilecek oyuncular. 15 puanımız var. Liderin 18 puanı var. Şu animasyonlar güzel olmuş ya. Şu başlangıçlar. Ve yine yağmur var ya. Her maç öncesi yine yağmur var diyeceğim ben. Yani hava şartları da bu kadar yağmura denk gelmez ya. Kerem Aktürkoğlu serbest vuruşu kullanacak. Kısa oyna, o da olur. Vur kaleye be. Offside, offside. Edson Alvarez En-Nesyri'ye çevirdiğinde pozisyon bitmişti zaten. İlk yarı beraberlikle sonuçlandı. Doğru düzgün bir highlight yok. Bir pozisyon yok. Nene burada hadi gene Talisca'yı atacağım. Yardımcı forvet dedik. Nene ne durumda? Burada ne oynuyor Nene? Kanat oyuncusu. O zaman şöyle yapalım. Evet, geniş alanda oynayan forvet yapalım. Nene'yi yardımcı forvet yaptık. Bağlantı kurar. Talisca en öne attık. Mert Müldür mecbur. Oğuz Aydın'ı atalım bakalım. Ofansif bek yapalım Oğuz Aydın'ı. Evet, hücumcu bek. Asensio ilerleyen dakikalarda oyunu alacağız. Asensio'yu da şuraya atayım ya. Şöyle yapalım. İki yönlü oyun kurucu İrfan Can Kahveci. Temiz ayak lazım bize ya topla çıkarken. Oradan atacağı derin toplar falan. Topun bizde kalmasını sağlaması bizim için çok önemli. Oğuz topu dışarı atmış. Korner. Yusuf Sarı tehlikeli. Yani Ederson golü çıkardı Ederson bak. Çok net söylüyorum, golü çıkardı. Kerem Kemen'miş, pardon Kerem diyorum. Bu arada çok net bir pozisyon kaçtı. Eyvah eyvah yani. İkinci yarıya bizden daha iyi başladı Başakşehir. Net bir pozisyon. Hatta iki tane pozisyon peş peşe. Dakikalar hızla ilerliyor. Herhangi bir pozisyon, bir atak, bir şey göremedik. Burada değişiklik yapmanın zamanı geldi de işte elimiz kolumuz bağlı. Kimi değiştireceğiz? Kimse yok. Değiştirecek kimse yok. Yok yani. En fazla yapacağım şu. Fırsatçı golcü olsun Nene.
Asensio'yu buraya attık. En fazla yapacağım bu yani. Yedek yok. Tarık Çetin, Archie Brown, Yiğit Efe Devir, İrfan Can Eğribayat. Yani bir de Levent Mercan yerine hadi Archie Brown atalım. Bu takım talimatları. Kapattık burayı. Hücum ağırlıklı. Biraz daha risk aldık ama maçı kazanmak istiyorum. Hadi Oğuzcum. Hadi Oğuzcum. İrfan. Yani oraya koşsana be Asensio. Oraya koşsana. Biz de. Çok güzel. Nene. Çok iyi. Direkten döndü. Bırakmayın abi. Aferin İrfan. Faul. Faul hocam. Bitti. Ulan Talisca'yı aldık. Yapacağını yaptı. O da direkten döndü ya. Yine bir beraberlikle sahadan ayrılıyoruz. Bak bu maçta pozisyon bulamadık. Bir şey diyemem. Oyuncular yorgun. Kondisyonlar düşük. Rotasyon imkanımız yok. 3 tane as oyuncum cezalı. Yerlerini oynatabileceğimiz oyuncu yok. Bahane çok ama haklı ve geçerli bahaneler. Ya Yusuf En-Nesyri al dinlen abi, dinlen yani. Merhaba hocam, hayırdır? Sen hayırdır? Ya merhaba hocam, bir şey mi istemiştiniz diyebilir. Merhaba hocam, hayırdır? Sen hayırdır? Böyle mevzu çıkacak aramızda ondan sonra. En-Nesyri kadro dışı kaldı. Tam İrfan form tuttu, oynatacağız. Kadroya döndü dedik. İrfan Can Kahveci de sakatlanmış. 2 hafta kadar yok. Yani zaten 11. aya geldik. Devre arasında anca <laughs> toparlayacak gibi duruyor kendini. Cezalılar geri döndü ama İrfan sakatlandı. Tamam. Asensio'yu attık forvet arkasına. Talisca mutsuz. Talisca mutsuz ama direkten döndü yani. Talisca. Asensio'yu şöyle atalım bakalım. Talisca'yı forvet arkası. En-Nesyri'ye dinlen dedik ama kondisyonu fullemiş. Şöyle Skriniar, Oosterwolde savunma hattı yapalım. İsmail yerine de Alvarez'i atalım. İsmail yedek kadroya alalım. Çağlar'ı yedek kadroya aldık. Yiğit Oğuz'a davranış şeklinden memnun. Talisca'ya davranış şeklinden memnun olman lazımdı asıl. Mert yerine Semedo'yu attık. Evet şu an çok kötüyüz ya. Kadro falan <laughs> gerçekten. Oyuncular çok kötü. İnşallah sezon sonuna doğru kovulmayız bu arada. Böyle bir risk de var. Problem de yaşayabiliriz. Antep deplasmanında sahaya çıkın ve kendi oyununuzu oynayın. Hiç dokunmayacağım. Şurası geçsin bakalım. Lungoyi Maxim sıkıntılı adam Maxim abi. Problem çıkartabilir Maxim. Ya seremoniye sonradan mı geliniyor? Böyle bir şey mi var? Herkes dizilir sonra başlar seremoni. Ne bu? Maxim köşe vuruşunu kullandı. Karşıladık ama evet çıkamadık. Kulasin. Bunlar en tehlikeli toplar. Albeno Kulasin. Eyvah attı çalımı gitti. Şunlar bu oyunda çok saç baş yoldurtacak olaylar. Zafer Görgen'e bak 7-0'la oynuyormuş. Kaleyi bulan 2 tane şutumuz var. Onlar da çok değersiz şutlar gibi duruyor. 0-10 gol beklentisi var. Edson Alvarez sarı kart görmüş.
Kevin Rodriguez. Yani ne gerek var abi? Niye o kadar inatlaşıp şut çekiyorsunuz? Fred, Skriniar. <laughs> Ya yanındaki adama pas atamıyorsun be kardeşim. Topu rakibe verdik ve şu an onların topla oynamasını izliyoruz. Ama ben baya baya biz pres yapmıyor muyuz abi? Nerede pres? Offside değil mi ya? O zaman çok yakın çıktı yani. Çok yakın çıktı o zaman. Evet, yani böyle offside gibiydi ama kovulacağız, az kaldı. Lungo'yu kart gördü. Gol atana sarı kart promosyonu var hakem. Köşe vuruşu nasıl kullanıldı? Highlight birden top havadayken highlight başladı ya. Ya tam böyle bir hızımızı aldık gidiyoruz dedik. Yine dağıttılar bizi ya. Çok güzel. Hadi sen offside mı? Lan orada maç mı biter? Yazıklar olsun hakem sana. Oynadığınız futbol falan değil beyler. Artık bu laftan da utanmıyorsanız söyleyecek bir şeyim yok benim. Direkt karşı karşıya kalıyorlar. İyi değerlendirdiler o koridorları. Aferin Kerem. Uzaktan şut çekilmesin diye bir talimat ekle diyor. Kalsın ya. Şut sayımızı arttırıyoruz. Tabela kasıyoruz. Kerem oradan o topu nasıl alsın Fred? Aferin. Olmadı be. Olmadı be Zafer. Değişiklik yapalım da kimleri değiştireceğiz? Levent yerine Archie Brown'u atalım. Kötü oynayan kim var? Talisca çok kötü. Talisca'yı değiştiremiyoruz ama Talisca Kerem, Talisca Oğuz Aydın değişikliği yapabilirim. Oğuz Kerem, Asensio kalsın orada. Şöyle mi başlayalım? Kerem de çok iyi olduğu söylenemez. Şöyle yapalım o zaman. Buraya da Nene'yi attık mı? Evet, şu an tamamız. Kan kaybediyoruz. Kan neredeyiz? 8. sıradayız. 8. Bakalım neler oldu. Evet, Duran antrenmanda gördük. Düşük puan almış ama normal çünkü yeni oynamaya başlıyor. 3 tane kaygılı oyuncu var.
Ne yapalım abi yani, şey mi verelim? Maaş mı verelim adamlara oynasın, şey maaş mı verelim? Sözleşme mi uzatalım 31 yaşındaki adamla oynasın diyor 15 milyon euro alan adamla. Çok merak ettim kaç para isteyecek. Sangermani Fenerbahçe ile çalışmak istiyormuş. Performans analisti. Evet, bir ilan vermiştik. Abi bir Japon alalım ya. Sen Japonsun ya. Performans analistimiz. Tamam, ilanı bitirelim. Başka tamam, performans analisti aldık. Oğuz yeni sözleşme istemekten vazgeçmiş. İsabet olmuş Oğuz. Az takım Talisca bir sözleşme görüşmesi yapalım. Gerçekten merak ettim. Eylemler, sözleşme görüşmelerine başla. Ne istiyor? Vaatleri sonlandır. Sözleşme pazarı. 13 milyon euro. Abi 2 milyon euroya oynuyorsan oyna. Yoksa git. Abi 12 milyon euro istiyor ya. 30 yaşında adam 12 milyon euroyu ne yapacaksın sen ya? Ya şu taktiğe dokunmasak daha iyi gidecek gibiydi bence ya. Şu burada forvet arkasında oyun kurucu falan. Seni de mi kanat forvet yapalım? Şöyle yapalım. Ya Archie'yi de presçi yapalım. Evet, bunlar da pres yapsın. Herkes pres yapsın. Basın abi. Evet, buralar tamam mı? Yani şu En-Nesyri'den bir şey alamadık ya. Verim alamadık. Chelsea'yi ağırlayacağız. Şampiyonlar Ligi. Çok ağır bir maç olabilir bizim için bu arada. Gerçekten çok ağır bir maç olabilir. Oyun yönlendirici forvet, sahte forvet. Hiç o niyetleri yok. Fırsatçı golcü çok daha etkili. Merkez forvet deneyelim bakalım bir de. <laughs> Ne olacak? Gözlerin hücuma kalkarken ilk aradığı oyuncu. Kanattan oyun kurdurabilir miyiz? Çok mu zayıf kalırız? Yani şunu şöyle yapsam. Bence buna dönelim ya biz. Bence buna dönelim. Gerçekten. Maça git diyorum. Bizim bu oyunu geliştirmemiz lazım. Artık şu kötü formunuzu bitirmenin zamanı geldi. Zamanında 2-1 yenmişliği var bu takımın. Üzmeyin bizi be. Üzmeyin be. Caicedo, Enzo, Palmer. Zor bir mücadele olacak bizim için. Onlar da 4 puandaymış. Biz niye Kups'la oynarken de aramızda bir basamak, yani aynı sıralamadaydık. Chelsea ile oynarken de aynı sıralamadayız. Bu biraz can sıktı. Levent'in yanından attı gidiyor adam. Chalobah, Fernandez. Çok güzel kanat değiştiriyorsunuz. Cucurella. Ya. Eintracht Frankfurt gibi değil mi? Of. Garnacho. Nasıl bir fake attın Semedo'ya ya? Nasıl bir fake attın Semedo'ya? Semedo yarım metre diğer tarafa gitti. 3 şut çektiler. Çok zayıf şutlar ama yani şu an ağırlıklarını hissettiriyorlar. Pozisyon bitsin, talimatlarda bir şey deneyeceğim beyler.
Talimatlar. Hücum geçişi eyvallah, kontra atak ama şunu bir şey yapalım. Top kaybedildiğinde pres hattı orta bölgede olacak. Savunma hattı standart yapalım. Savunma geçişi karşı pres şu, evet, kaleci presi yapmayalım. Şurayı dengeli yapalım. Savunma geçişi. Ha, bunu takımca bizim vermemiz lazım. Top kaybının hemen ardından kademeye dönelim. Biraz daha geride bakalım. Şu pozitif futbolda dengeli yapalım. Zaten önde baskıyla da top alamıyoruz. Şimdi bu bir gerçek yani. Chelsea bu, Kups değil yani. Adamları görüyorsun işte abi. Chalobah var. Enzo bilmem bir şey var. Baksana abi, driblingle de geçiyor adam. İnanılmaz ya. Durduramıyoruz ki adamları. <laughs> Biz de oynayalım. Alvarez ve Levent sarı kart gördü. Levent'in sarı kartını biraz daha kritik görüyorum. Oyuncularla konuş. Performanstan hiç memnun değilim. Levent Mercan yerine Archie Brown. Burada başka değişiklik yapacağımız biri var mı? Alvarez, Kerem Aktürkoğlu devam abi ikinci yarıya. Asensio kötü. Oğuz Aydın var oyuna atabileceğimiz. Asensio'yu şöyle bir iç kanat oyuncusu yapalım. İç kanat oyuncusu ne yapıyor ki? Dribbling, ilk kontrol, teknik, tamam, zaten bu adamın her şeyi var. Kanattan ziyade merkeze yakın bölgelere pas almaya gelirken aynı zamanda bindirme yapan takım arkadaşları için geniş alan yaratmış olur. Bu rol genellikle çizgiye yakın oynamayı seven ofansif bek ya da kanat bek ile birlikte kullanılır. Evet. Semedo da çıkar buradan. Şöyle kanat bek yapalım abi seni de. Tamam mı? Burada Alvarez yerine de sarı kartı var. İsmail Yüksek gelsin. İsmail Yüksek iki yönlü orta saha. Buradan bir şeyler olacağını düşünüyorum. Başka değişiklik yapacak mıyız? Oğuz Aydın kartı var. Kerem Aktürk. Evet, Oğuz Aydın kartını da sahaya sürdük. 3 tane sarı kart görmüş oyuncum vardı. Üçünü de değiştirmiş olduk. Ah, şöyle bir Asensio'nun içe kat etmesiyle bu açılan boş alana Semedo'nun koşusu yaptığı yerden ortaya da Nene'nin tamamlamasıyla atacağımız bir golle şu maçı kazanmamız yok mu? Bir şey söyleyeyim, hiç kötü değil. Chelsea'ye karşı berabere kalmak kötü değil. Ve şunu gördüm. Bakın 1-0-2 gol beklentisi, 14 şut çektik. Bekleyerek oynayalım dedik. Bütün belki takımlara karşı bu şekilde oynayamayabiliriz ama 3. bölgede sağlam ve sert pres uyguladık. Daha iyi oynadık rakipten. Top rakipteydi ama biz daha iyi oynadık. Bak güzel.
Hoşuma gitti bu oyun. Büyük takımlara karşı bunu yapabiliriz. İkinci taktiğimizi de buna yapabiliriz. Takımı da bunu çalıştırabiliriz. Bununla alakalı bölümden sonra ben çalışma yapacağım. Duran geri döndü. Hemen forvete attım. Asensio, Talisca, Kerem, Duran ön alanda. Semedo ve Levent oynayacak. Galatasaray'la oynuyoruz. Zor maçlar üst üste geliyor ama kolay olacağını hiç kimse söylememişti. O yüzden çok bir beklentimiz yok. Zor olacaksa da zor olsun. Kaybedecek bir şeyimiz yok. Maçın gidişatına göre bakalım. Galatasaray'a diş geçiremiyoruz. Sıkıntı yaşıyoruz. Chelsea maçındaki gibi biraz daha bekleyerek oynamaya çalışırız. Ki oyunun o bölümünde kötü oynamamıştık. İyi oynadık. İlk 11'de Davinson Sanchez, Berkan, Barış Alper, Osimhen yok. Tamam, biz de Avrupa maçı oynadık. Dinlendiriyor mu? Yoksa rotasyon mu yaptı <laughs> bize karşı? Ha yok. Sakat falan herhalde onlar. Yedekte de yok. Evet. Rotasyon olsaydı moralim bozulurdu. 16 puanımız var ya. Evet, John Duran'ın sahada olması ne kadar enteresan. Sahada yabancı bir oyuncu var. Abdülkerim, Kaan, Singo, Eren, Lemina, Torreira. Yine orta saha ikilisi. Aynı orta saha. Tabii savunma hattı değişikliği olması da onlar için bir sıkıntı. Asensio kaptı. Çek topu, çek topu, zorlama. Evet. Yani çeksene abi topu. Asensio, Kerem direkten döndü. Abi bu direkler ne ya? Son 3 maçta 3. direk. Chelsea maçını saymıyorum. Ligdeki son 3 maçta 3 direk. Kerem faul yaptı. Bir daha böyle yaparsan kart gösterecekmiş. İlkay yerden Sane çok acayip vurdu Sane. Semedo yürü be kardeşim. Seni niye en önde tutuyoruz? Atletizmin takımın en iyisi çünkü. Haydi, haydi Kerem. Çağlar. Olmadı. Tekrar çok güzel. Çok iyi bıraktı. Ah, Duran ön direkte olmadı be. Ön direkte Duran ama olmadı. Haydi Kerem. Çok güzel. Eren karşıladı. Tekrar Kerem. Çek vur. Lan vuramadı be. Bu tehlike ama Duran bas Duran. Aferin Duran'a. Aferin lan Duran. Faul mü? Yok artık ya. Fred. Haydi Semedo. Çok güzel. Yürü. Önünde boş alan var. Arkada 3 kişi bomboş. Gol be. Talisca. Orada birine çarptı ama hiçbir önemi yok. Anderson Talisca. 25 metreden etkili bir şut. Evet, eyvallah. Levent burada iyi kurtardı topu. Fred, Talisca.
Yine bir müdahale var orada. Böyle müdahalelerle de gol fena değil ya. Normalde de oluyor böyle şeyler. Biraz daha gerçekçilik katmış diyebiliriz. Sık olması can sıkabilir. İkinci oldu bu. Bu kariyerde ikinci hatırladım ya. Üç de olabilir. Aferin Asensio. Bekle. Oo, çok iyi çekti. Bir daha çek. Asensio ulan be. Kaleci. Uğurcan. Asensio olmadı. Çok güzel. John Duran çevirdi. Kaleci. Aslında John Duran şut çekti orada. Kaleci Uğur Talisca'nın önünde kaldı. Topu ağlarla buluşturur. Şuna bir daha bakalım. Asensio. Kaan tekrar Asensio. Yüksek çevirdi. Duran. Evet. Kaleye giden top. Uğurcan müdahale etmiş. Dönen topu da Talisca tamamladı. John Duran Johnson ya. Geldi hemen sahada mücadelesiyle takımını ateşledi. Yalnız bunlar çok tehlikeli <laughs> pozisyonlar. Kaleye vuracak. Of. Yani. Leroy Sané, Şallay ve Sané iki kanat kart gördü. Bu kadar sert oynamaları da güzel bir şey bu arada. <laughs> Demek ki sinirleri bozuldu. Semedo, Asensio, Alvarez. Çok güzel. Duran kaleciden büyük hata. Çok güzel bak. Bak geliyor, geliyor, geliyor. Talisca yine bir oyuncuya çarptı ama ya. Yine bir oyuncuya çarptı. Yani bu kadar sık olmamalı bence. Yani adam driblingle bir insanın içinden geçebiliyor oyunda ama top geçemiyor. Lemina Uğurcan'la Kontrpiye'de kaldı 3-0. John Duran teşekkür ederim kardeşim. İkinci goldeki katkın çok büyük ama bomboş bir arka direkte kaçırdın. Çok normal ama ya. Chelsea maçında biraz toparlamıştık ama durumu. Biraz daha zorlu takımlara karşı, bizden seviye olarak daha iyi takımlara karşı nasıl oynayabiliriz'i biraz cevaplandırmış olduk o maçta. Icardi hiçbir şey yok. Kırmızı kart veremez. Aa, saçmalık ya. Saçmalıktan başka hiçbir şey değil. Abdülkerim, Berkan, Lemina. Bizde ah yetişemedi. <laughs> Yalnız yetişemedi, hemen bıraktı, geri döndü. Güzel, güzel. Güzel. Eyvah Jakobs. Aman. Mert. Aferin Ederson.
Aferin. Sakin. Uzun oyna abi, dik. Yapacak bir şey yok. Bu kadar önde basıyorlar. Çok normal. Kalabalıklar. Bizim aslında biraz öldürmemiz gerekiyor olabilir. Dikine uzun yapalım. Aa, gol attık. Neyse hiçbir şeye dokunmayayım ya. Vallahi hiçbir şeye dokunmayayım. Gol nasıl oldu? Kerem yani üst direğe çarpıp gol olmuş. Rize maçında, Rize deplasmanında görmüştü bir de Levent. Yani olur olur. Orada paslaşmalarda falan sıkıntılar olacak. Normal artık 4-0. Yani şu maç inanılmaz bir maçtı ya. Sane ve Ahmet. <laughs> Ya Ederson niye üzülüyorsun ki bu kadar? Yere yatıp çıkaracaksın o topu yani. İçeri çevrildiğinde bir şey yapamadın, artık üzülme yani. Ligde ilk 5'te bile değiliz şu an. Beşiktaş bu kavganın arasında puan farkını 7'ye çıkarmış Beşiktaş. Biz tabii Şampiyonlar Ligi'nde mücadele ederken cezaya itiraz etmeyeceğim. CM 0102'den beri cezaya itiraz etmiyorum. Ne zaman cezaya itiraz etsem o zaman o ceza artıyordu. O yüzden itiraz etmiyorum. 18 riskli oyuncu. 4-1 Talisca hat-trick yaptı ya. Dönenleri tamamladı sadece. Ya Duran şuraya bak ya. Kasım ayında 11'de oynadı ya. Şimdi bugünün son maçı olsun bu. Burada Antep mağlubiyeti, Başakşehir beraberliği, Chelsea beraberliği. Chelsea beraberliği bence imza maçlarımızdan birisiydi. Kazanamadık ama rakibe de biz yaptığımız dokunuşlardan sonra üstünlük sağladık. Bu son 4 maçtaki kazanamadığımız seri var. Bizi üzdü. Bu ne abi bu lig falan. Yani biz bir şeylere alışacağız diye şampiyonluk yarışından koptuk gittik. Süper Lig şöyle bir puan durumuna bakalım. 19 puanımız var. 26, evet 7 puan fark var. Beşiktaş, Rizespor, Galatasaray 22. Galatasaray'ı yenmemiz hem bizi yarışta tuttu hem de Galatasaray arayı açmasını engelledi. Bu bizim için çok büyük bir olay. Galatasaray nasıl yeşil oluyor ki burası? Biz yendik ya az önce adamları. <laughs> Burası bizden sonra hemen maç mı yaptılar? Bir gün sonra başka maç mı oynadılar? Gruplar ne alemde? İşte ben bu yüzden abi Şampiyonlar Ligi'ni istemiyordum. Avrupa Ligi'ne gitseydik güle oynaya devam ederdik. Lig maçları oyuncular çok yoruluyor. Daha eforlu zor geçiyor maçlar. 5 puanımız var burada da. Bir galibiyet 2 beraberlik. Şurada 7 puan olsaydı tabii ki de güzel olacaktı. Şampiyonlar Ligi maçını merak ettim şimdi. Kime kaybettiler? PSV'ye kaybetmişler deplasmanda. Pepe 62 golü de. Ricardo Pepi. Bu kimmiş? 22 yaşında. Takip listemize ekleyelim bu arkadaşı. Fena bir profil değilmiş. Oyuncuyu da gözlemle diyelim. Boş boşuna 50 milyon euro ne ya? Kafayı yemişsiniz. Neyse şu kulüp ekranında sizlere veda edelim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İnişler çıkışlar böyle dalgalı dalgalı gidiyor. Şampiyon olamayınca Kovulacağız herhalde. İnşallah kovulmam diye ümit ediyorum. Görüşmek üzere. Yarın yine yeni bölümle birlikteyiz. Hoşça kalın.